İMEAK Deniz Ticaret Odası, üyelerine yönelik eğitimlerine uzaktan erişim sistemi üzerinden devam ediyor. 23 Haziran 2021 Çarşamba günü Marmara Denizi'nde müsilaj sorunu ve müsilajın gemi makine operasyonlarına etkisi konulu eğitim düzenlendi. Eğitimde İstanbul Üniversitesi Deniz Bilimleri ve İşletmeciliği Enstitüsü'nden Profesör Doktor Vesile Selma Ünlü ve Ortek Marine Genel Müdürü Yüksek Mühendis Ömür Karataş katılımcılara sunum yaparak bilgi verdi.
Malum bildiğiniz üzere Marmara Denizi müsilaj sorunu yaşıyor ve bu sorunun çeşitli şekillerde ve bir an önce multidisipliner bir platformda çözüme ulaşması gerekiyor. Aciliyeti var. Her birim kendi içerisinde gereken sorumluluklarını yerine getiriyor ya da getirmekle yükümlü.
Müsilajın gemi makine operasyonlarına etkisi dediğimiz zaman müsilaj gördüğünüz gibi kolay kolay temizlenmiyor. İkincisi filtre ve soğutucular üzerinde katman oluşturuyor. Makinelerde harareti arttırıyor. Isı değiştiricilerde yetersiz akış oluşturuyor. Filtrelerin tıkanmasına yol açıyor. Korozyona neden oluyor hocamın dediği gibi. Tekne karinasına ve soğutma borularına yerleşerek onların tıkanmasına neden olabiliyor.